Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de.
Abone olmayı unutmayın.
Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım.
Like atmayı unutmayın.
Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var.
Eyfel Kulesi Fransa'nın Paris şehrinde bulunur.
Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de.
Eyfel Kulesi Fransa'nın Paris şehrinde bulunur.
Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım. Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var.
Abone olmayı unutmayın.
Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım.
Like atmayı unutmayın.
Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.